Yol tarif cihazlarında yerli dönem başlıyor efendim. TÜBİTAK desteğiyle geliştirilen yerli navigasyon yayalar ve araçlar için yeni özellikler sunuyor.
After 300 meters, at the roundabout, take the second exit.
Yerli navigasyon dönemi başlıyor. TÜBİTAK destek verdi, Türkiye'nin ilk yerli navigasyonu üretildi.
Yurt dışında geliştirilen navigasyon sistemlerinde bir standart yol tarifi var. Mesela şu cadde şu numara dediğinizde herhangi bir problem yok. Biz Türkler kendimize özgü bir adres tarifi geliştirmişiz bunun için. İşte basit bir örnek, TÜBİTAK'ın genel merkezini şey yaparsak, hani örneklersek, Kuğulu Park'ın hemen altı gibi. Ama navigasyonda siz Kuğulu Park'ın hemen altını arayamazsınız.
Yerli navigasyon çözümü farklı bir yöntemle buldu.
Birey direkt gitmek istediği yere bir yerli çözümle, hani başka bir Türkiye adres tarif ediyormuş gibi ben buraya gitmek istiyorum dediğinde rahatlıkla yönlendirme yapabiliyoruz.
Yerli navigasyon cihazında engelliler de unutulmamış.
Tekerlekli sandalyedeki bir bireyi ele alalım. Uygun kaldırım altyapısının nerede olduğunu ve bu rotalamanın bu engelli bireyin erişimine nasıl hizmet edebileceğini çıkartabilecek bir sistem sunabiliyoruz.